Burada yapalım.
Vous voulez faire un poisson?
Oui, poisson yapalım. Allez, on va faire un poisson.
Anne, tarafına balık aç.
Oui.
Tarafına hangisi balık yapalım?
Bana yazıyoruz.
Ben kırmızı.
Nasıl?
Ha, ben bu kırmızı yardım. Anne,
Ne yapıyor Ayça?
tarafına balık yapıyor.
Bak, evet. Poisson, regarde, c'est un poisson. Böyle yapıyor.
Ben yapacağım.
Aa, burada değil ki, nasıl bozmuş olabilir balığını?
Oraya geri çıkmıyor, bu çıkmıyor.
Aa,
Bunu kuşa yaptı. Bunu kötü yaptı.
kim yaptı?
Kuşa yaptı.
Bu da hepsini karıştırdın mı?
Et là, on va faire un petit poisson.
Evet.
D'accord. Mieux faire avec des petits parce que ça fait plus joli. On va faire un joli rond.
Anne.
Allez, on fait un concours entre moi et Ayça.
On verra.
Bence benimki daha güzel olacak. J'en suis sûre.
Anne. Anne.
Oui.
Bakarsın malzemeleri geliyor.
Sen de balık yap. Bakalım kim daha güzel.
Bir iki söyleyeyim.
Alabilir miyim?
Hayır. Hayır. Gel biz iki söyleyeyim.
Ha.
Ils ont quoi?
Des cornes.
Oui.
Ils ont des cornes, franchement.
Un lolo.
Ya, balıkların kafasının üstünde bir şey var mıydı?
Ay, ben bu videolar değil.
Bakar mısın? Kiminki daha güzel? Hangi balık daha güzel?
Bir de.
Videodaki mi, benimki mi?
Bak. Anne.
Örümcek adam gibi duruyor.
Anne. Başka bir şey.
Balığıma şapka yapabilir misin?
Tamam yapalım.
Şapka yap. Balığıma şapka koyalım.
Yaptı.
Oh merci. Şapkası da hazır.
Bu da şap. Bu şap. Bu değil.
Aa,
Burası buraya.
şapka buraya ama şapka kafanın üstünde olur oğlum. On va faire un chapeau comme ça. Böyle büyük şapka yapalım ki hiç ıslanmasın.
Boşayacağım.
Ne yapacaksın?
Boşayacağım. Bir tane daha var. Bak bir tane daha.
Aa, bir tane daha varmış.
Bunu koyayım mı?
Ups, un peu plus grand. Şapkasının üstüne yapalım mı?
Evet. Tamam. Bunu çıkaralım. Tamam.
Bence şapkası da güzel oldu.
Boşayacağım.
Renkli renkli.
Boşayacağım. Boşayacağım.
En son Ayça ile benimkine puan verin, tamam mı?
Boşayacağım.
Bozma.
Bu.
Küserim.
Yapma.
Hayır.
Bastı.
Kıskanç Alp balığımı bozdu.
Aa, bak. Kırmızı balık var bak.
Alp'in balığı. Ayça'nın balığını görmesin Alp, onu da bozar kıskançlıktan. <gasps> Tutuyorum Ayça, tutuyorum.
Anne, biz böyle balık yapalım mı?
Tutuyorum.
Buraya balık yapalım mı?
Tamam, yapalım hadi. Bir daha, bir daha. Daha güzelini, daha güzelini. Ama kim karıştırdı şimdi böyle?
Ağaça.
Ayça sen mi karıştırdın, Alp mi karıştırdı bunu?
Ben böyle çektim. Ağaç böyle çıktı.
Ayça, c'est qui qui a fait ça? C'est qui qui a fait ça? C'est toi? Mais.
Aa, çanta.
Wow, çantan çok güzelmiş. İçinde ne var?
Bir şey var.
Ne var?
Köpek.
<gasps> Ah, alors jusqu'à quand?
Hazır mısın? Gözünü kapat.
Alors,
G, K, G, C, S, B.
bravo. Alors on a
Bak, bak.
Monsieur Rigolo, Monsieur le Costaud.
Bak şimdi. Bana bak şimdi.
Ha, evet.
Bir sürü köpek var.
Kadın.
Bak köpek.
Güçlü adam.
Bak bu bir şey yapmak için.
Oo, pizza yapmak için. Birazdan pizza yapalım. Bunları yerleştir o zaman.
Bak gösterdim.
Yerleştirdin mi hepsini?
Evet.
Oo, süpersin.
Bir şey yapmışsın be.
Je peux faire avec vous.
Mais bien sûr, tu peux jouer avec nous.
Aslında buraya çıktı. Sen yapınca pijama yapmak için.
Est-ce qu'on... Attends, je vais prendre un rouleau d'abord.
Tamam mı? Evet.
Youpi! Ça, c'est pour toi. On va faire une pizza.
Dedim. Tamam.
Une tranche.
Tamam.
Tiens, ça, c'est pour toi. Tu peux manger.
Bak. Ben sana şey yaptım pizza.
Une pizza.
Tamam yaptık.
Une pizza marguerite.
Tamam kestik.
Bekliyorum beyefendi.
Arın.
Teşekkürler. Et puis un Coca-Cola.
Bak. Sersen kutu.
Kutu Coca-Cola, oui.
Tamam.
Du Coca-Cola, s'il vous plaît.
Kurarız.
Merci. Est-ce que je pourrais avoir des frites aussi?
Bunu paket kutu alın.
Teşekkürler.
Gel koyayım. Bay bay.
Bye bye. Güzel. Au revoir.
Burasını unuttum.
Ah, ça c'est Merci beaucoup.
Burasını unuttum.
Parası.
Bana para verirsin.
Aa, tabii ki de.
Bana para. Açayım.
Voilà, monsieur. Oups. Voilà, monsieur, ça c'est pour vous.
Şimdi teşekkür ederim.
Au revoir.
Au revoir.
Aa, parasını unuttum.
Merci. Au revoir.
Baba.
Nasıl yapıyorum?
Ne? Çok güzel. Ben yapmak istiyorum artık.
Sen bekle.
Bakar mısın? Ben istiyorum oraya. Bana.
2 dakika, bir tane daha yapacağım, sonra bitti.
Burayı mı?
Çok zor. Benim için. Bekle, gel buraya.
Tamam.
Evet.
Tamam. Bitti. Al şunu. Ver.
Bekle.
Ver şimdi.
Bekle.
Tamam. De. Tamam.
Bak böyle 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 böyle.
De. Tamam. De. Neden olmuyor ya? Açacağım. Hemen yapacağım. Yapacağım. Şimdi.
Gel, ben biliyorum diye.
Soruyor. Başka kedi.
Modeler dedans, elle est encore molle.
Ha.
Elle arrive à faire avec ça.
Şimdi bunu çık adam. Evet.
Quoi d'autre? Une bosse pour les cheveux.
<laughs>